Eti Crax Thins fırınlanmış arkadaşlar. Bu Eti Crax'ın parti boymuş bu arada. Hangi kimin kimin partisi bilmiyorum bence bu çünkü bizim tek başımıza yeriz gibi durdu bana.
Öyle mi olmuş kanka?
Var ya, sen pizza alıyorsun ya. Kraker pizza. O. Benziyor tadı. Biraz az baharatlı ama. Yeter artık.
Ne?
Yeter artık. Sen değil mi gerekiyor? Ama ha, tadı güzelmiş.
Onun önünde yedim.
Devam edeyim benim. Tadı bayağı, bayağı güzelmiş. Onun üzerinden 8, o da biraz baharat az bence.
Baharat az, güzel 9.
Biraz daha baharat lazım. Arkadaşlar Eti Crax Thins bu da. Artı okumamışız ve yanlış yapmışız. Bu tatlı biberli ve ekşi krema aromalıymış. Kötü gibi sanki. Yok, okuyunca kötü yani.
Çok güzel.
Bu da mı iyi? Bunu da mı yedim?
Evet.
Evet, kokusu fena değil. Tadı yok ki.
Güzel işte.
Çok az. O krema tadı o kadar az ki hissedilmiyor neredeyse yani. Evet. Bence <clears throat> vaat ettiği şeyi verememiş.
Paramı geri istiyorum.
Çünkü krema tadı neredeyse gelmiyor yani.
Kremalı mı?
Tatlı biber ekşi krema diyor. Hiç ekşi tadı yok.
Evet.
Dümdüz kurabiye gibi. Pardon. Ne diyeyim? <laughs> Adı neydi?
Kraker.
Dümdüz kraker gibi arkadaşlar. Yani ben bu üstünde vaat ettiği şeyi göremedim.
Ya sabır!
Vaat ettiğinden bağımsız diyorum o zaman.
Ne alaka adam bunu vaat etmiş? Ne vaat etmiş? Söylüyorum.
<laughs> Nasıl yani? Tadına mı görmüyor musun?
<laughs> Tadı kötü değil ama işte bunlar yok. Bunlarsız gibi düşünüyorum. Krema da çok az geliyor. Bayağı az geliyor.
Hafif ekşi.
O yüzden 10 üzerinden ben bunlar olmadığı için 7 veriyorum.
Aynı 7.